Milletvekili adayı yapması, yani milletvekiline kaydırmasını siz nasıl değerlendirdiniz?
Ee, yani
Mesela yani adam bulamadı artık, hani AK Parti böyle hani şey diyenler de var. Kendi kabinesini tasfiye etti, yeni isimler getirecek diyenler de var. Bunu nasıl okumak lazım? Yani bütün kabinenin neredeyse üç bakan hariç herhalde sadece. Derya Yanık, Fahrettin Koca, e,
onlar da Nurettin şey Ersoy, e, Turizm Bakanı.
e, evet, Turizm Bakanı aday olmadı.
Hı hı.
Onlar onlar
Onlar istememişler zaten. Derya Yanık kendisi istememiş mi bilmiyorum ama diğer ikisi istemediklerini söyleniyor.
istemedi. Evet.
E, yani yirminin üstünde e, bakan vardı bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Hiçbiriyle çalışmayacağınızı beyan ediyorsunuz. E, ve e, yeni dönemde kimlerle çalışacağınızı da söylemiyorsunuz. Hani bize hep işte şunlar açıklansa fena olmaz mı deniyor ama e, Cumhurbaşkanı'nın kimle çalışacağı, ekonomiyi kimle yöneteceği konusunda hiçbir fikrimiz yok. Mehmet Şimşek'le mi yönetecek? E, Mersin Milletvekili mi yönetecek? Damadıyla mı yönetecek? Mesela bu konuda hiçbirimizin bir şey bilme imkanı yok. E, bunu AK Parti seçimi kazanırsa e, ne karar verirse e, bir gece evvel Sayın Tayyip Erdoğan e, ona göre şekillenecek bir devlet yönetimi anlayışı var. Oysa e, bizde kim olursa Millet İttifakı'nda aslında yönetici, bu işi kim yönetirse yönetsin, orada iki bin üç yüz maddelik mutabakat metni sınırları çerçevesinde yönetmek durumunda.
Peki Mehmet
Cumhurbaşkanı yardımcısının kim olacağını da bilmiyoruz.
Onu da bilmiyoruz şu anda, evet.
Evet. Yani Millet İttifakı'nın,
Devlet Bahçeli'nin olmayacağını biliyoruz. O aday oldu çünkü.
evet.
Mehmet Şimşek'e yeniden dönmesi Erdoğan'ın size ne ifade ediyor?
E, ben çok derinleşen itibar açığını seçime kadar e, kapatma en, e, hamlesi olarak geliyor. Ben açıkçası evet, çok acil olan şeyler var.
Yani seçime kadar o kadar aciliyet olan bir şey mi var?
Yani birkaç örnekle e, size ekonomik örneklerle şimdi e, detaylandırırım onu ama bu kadar büyük itibar açığı e, ben e, seçim sonrasında Mehmet Şimşek'le ciddi bir çalışma niyetinde olduğunu düşünmüyorum. Yani kazanırsa seçimi Tayyip Erdoğan'ın mevcut e, model, girişim neyse adına ne dersiniz deyin, Türkiye ekonomi modeli deyin, burada ısrar edeceğini düşünüyorum ve bu ısrarın sonucunda da e, olacak olan çok ağır sermaye kontrolleri olur Türkiye'de. Yani çünkü Türkiye e, dışı açık bir ekonomiyi de kuru ve faizi kontrol etmeye çalışan imkansız üçleme dediğimiz bir şeyi başarmak e, hevesiyle yola çıktı. Dışı açıklığımız çok azaldı. Özellikle bankalar ve e, kurumlar üzerinde, firmalar üzerinde çok büyük bir sermaye kontrolü baskısı var. Yani net bir şekilde ben bunun seçimden sonra bireylerin üstüne gelmesini beklerim. Ve böylelikle bu imkansız üçlemeden bir tanesini dışarı atıp kur ve faizi kontrol edecek bir e, ısrar içerisinde gideceğini düşünüyorum. O yüzden Mehmet Şimşek ismini de seçime kadar e, bir anlamda e, şu otuz günü, otuz beş günü geçirmek amacıyla e, ortaya attığını düşünüyorum. Yani e,
Karşılık buluyor mu peki? Şimdi mesela hani e, içeride ve dışarıda, yani iç piyasa ve Yurt dışı yabancı yatırımcı açısından Mehmet Şimşek isminin bu kadar gündemde olması.
zannetmiyorum.
Çünkü hani direkt evet e, direkt bir reddediş de yok.
Reuters röportajlar verildi.
Sanki hani ortaya çıkan tabloda Mehmet Şimşek de biraz böyle nazlanıyor gibi e, bir görüntü şeyi var.
Tabii.
Hani işim var diyor, hastayım diyor. E, Erdoğan da hani bunu böyle direkt, normalde Erdoğan kendisine böyle bir itiraz olduğunda elinin tersiyle iter ama Erdoğan da böyle bir şey göstermiyor. Israrlı bir şekilde arkadaşımız, dava arkadaşım, yol arkadaşım, iyi çalıştık. Yani geçmişte.
Bu nasıl bir çaresizliği gösteriyor aslında?
Evet, evet,
Bunu belki konuşmak
Ee, evet.
evet.
lazım. Yani otuz beş gün kala ne olabilir
Yani mesela alt, evet.
Hı hı.
Türkiye'de? Ne,
Ee, yani mesela bugün ekonomi nokta com gazetesinde bir haber vardı. Merkez Bankası hemen hemen günlük beş milyar lira nakit gönderiyor kapalı çarşıya. iki yüz altmış milyon dolar yaklaşık bugünkü e, kurlarla. E, orada kapalı çarşıdan e, döviz satın alıyor Merkez Bankası diye. Doğru bu. Yani bizim uzun süredir duyduğumuz bir şey bu.
ne demek bu yani anlama geliyor?
Şu aslında Merkez Bankası e, kapalı çarşı dediğimiz nakit döviz piyasasını dengeleyen bir e, bankadır. Yani orada fiyatların e, döviz piyasasının çok dışına çıkmamasına e, gayret eder. Bunun için yapması gereken orada bir arz eksikliği olduğunda oraya nakit sevk eder e, ve dengeler. Tam tersine bu sefer orada nakit talep eden bir durumda Merkez Bankası e, ve büyük miktarlar, günlük büyük miktarlarla. İşte bu nedenledir ki bizim, bizim bankada şu anda gördüğünüz işte on dokuz yirmi beş gibi bir kur varken e, kapalı çarşı piyasasında on dokuz altmış, on dokuz yetmişten e, işlemler oluyor. Yani dövizinizi orada çok daha yüksek bir fiyata e, bozabiliyorsunuz vatandaş.
Burada bir yatırım tavsiyesi de almış olduk.
Tabii. E, tabii ki yani şu anda bankaların uyguladığı dövize bozma kuruyla satın alma kuru arasındaki makas çok açık ama kapalı çarşıda bu makas daha dar ve daha yukarıda fiyatlar oluşuyor.
Döviz bozmak istiyorsanız kapalı çarşıya gidin.
Bunun sebebi de Merkez Bankası'nın e, talebi. Buna rağmen Merkez Bankası'nın efektif deposu dediğimiz, yani kasasındaki efektifler e, son bir ay içerisinde bir milyar dolar düşmüş durumda. Yani gelen gidiyor. E, aynı şey döviz piyasası e, için de geçerli. Hemen hemen her gün yeni bir düzenleme e, icat olunuyor. E, hem bankaların üzerine bazı menkul kıymet tesis baskıları geliyor. E, hem şirketlerin üzerine raporlama baskıları geliyor. E, bundan dolayı da ki sistem dışına çıkan e, önemli bir talep var. Firmaların birçoğu, yani yıllar boyunca kapalı çarşının ismini duymamış firmaların birçoğu şimdi balya balya e, bankadan paralarını çekip oradan döviz almaya başladılar. Çünkü Merkez Bankası veya bankalarından döviz alırken artık daha çok sıkıntı çekiyorlar. Telefon açılıyor, sorgular e, soruluyor. Onun yerine gidip oradan almak daha kolay geliyor. Bu çok tehlikeli. Yani bu ikili bir kurun, katlı bir kurun e, ilk ayak sesleri ama Allah'tan seçime çok az kaldı. E, o nedenle özellikle döviz likiditesi konusunda e, Ciddi bir sorun yaşıyor ak Parti hükümeti.
otuz beş günü için de mi kritik bir şey?
otuz beş gün içinde kritik, orayı bir şekilde geçirecekler. E, şu anda hemen hemen her gün üç kuruş civarında dövizin resmi kuru dediğimiz bankalar arası kurda yükselmesine izin veriliyor. E, büyük ihtimalle on iki Mayıs akşamına da on dokuz doksan sekiz gibi bir yerde e, gireceğiz. yirmi olmadan e, seçimi bizi sokmuş olacaklar. Evet.
İndirimli fiyatlar şeklinde.
İndirimli fiyatlarla girmiş olacağız.
Peki şöyle bir şeyden bahsediliyor. Bir komplo teorisi olarak anlatılıyor bu. Deniyor ki on dört Mayıs akşamı eğer seçim ikinci tura kalırsa hükümet, iktidar zaten zorla tuttuğu dolar üzerindeki elini çekebilir ve doların fırlanmasına, fırlamasına izin verebilir. Böylece toplumda işte hani ikinci tura kaldı, istikrar biraz bozuldu, bak hemen dolar yükseldi hissi uyanır gibi bir teoriyle. Böyle bir şey olabilir mi?
E, şimdi ne kadar olabilir ama ne kadar akılcı olur tartışırız yani. Çünkü e, ikinci tura kalması durumda o on dört günlük süre içerisinde e, kurları elinden kaçırmış olan tabii ki yine Cumhur İttifakı ak Parti olacak.
Hmm.
E, burada muhalefetin müdahale yok. Muhalefet sadece seçimlere girmiş e, ve ikinci turu e, bekleyen bir konumda olacak. O yüzden çok akılcı olmaz. Başka komplo teorileri de var. E, seçimi kaybederse e, Cumhur İttifakı, işte Merkez Bankası artık her gün dört yüz beş yüz milyon dolar satmaktan vazgeçip kurların daha yukarı gitmesine izin verecek e, gibi söylentiler var. Bu da mümkün çünkü artık bürokrasiye, devlet aklına e, güven, güvenerek biz bekleriz demek de akıllıca olmaz. E, orada yapmamız gereken işte biraz evvel sizin söylediğiniz.
Kaosla korkutma mı seçmeni?
Evet. E,
Ya da gelen iktidarı zor durumda bırakmak.
Yani bu.
gelen iktidarı zor durumda bırakmak. E, yani bununla ilgili mesela e, geçtiğimiz hafta da bazı örnekler oldu. O yüzden bizim yapmamız gereken işte çok hızlı bir şekilde kadroların açıklanarak, bakanlık, e, bürokrat kadroların açıklanarak piyasalara güvenin verilmesi e, ve hemen müdahale edilebilmesi e, bu gerekli.
Hemen müdahale edilmesi.
Mesela geçtiğimiz hafta Merkez Bankası bir yıllık bankalarla bir işlem yapmaya başladı ki Merkez Bankası'nın e, vade ufku yasası gereği üç ay olmak zorundadır. doksan bir gün olmak zorundadır. Yani yasasında çok açık bir şekilde Merkez Bankası'nın yaptığı açık piyasa işlemleri veya depo işlemleri dediğimiz alım satım işlemlerinin doksan bir günü geçmemesi yazar. Bundaki amaç da şudur. E, Merkez bankaları kısa vadeli faizleri belirler ve uzun vadeli faizleri yönlendirir. E, ama çok uzun vadeli işlemler yaparsanız yanlış bir şey yaptığınızda ileriye yönelik olarak çok büyük hatalara yol açabilirsiniz. Merkez Bankası geçtiğimiz hafta bankalardan bir yıl swap açmaya başladı. Şimdi yasasında depo ve açık piyasa diyor, swap yazmıyor. O yüzden bunu bir açık olarak kullanıyorlar. Bir yıllık işlemler yapıyorlar ama bankalara siz bize ilave dövizinizi getirin, size yıllık yüzde sekiz buçukla para verelim diyorlar. Şimdi bu çok net bir şekilde aslında bundan sonra gelecek hükümetin enflasyona mücadeledeki işini zorlaştıran bir şey. Çünkü bu işi çok büyütürseniz yüz milyarlarca lirayı yüzde sekiz buçukla bankalara bir yıl vadeli verirseniz gelen hükümetin onu bir yıldan önce o parayı çekmesi veya onun faizini yükseltmesi mümkün olmayacaktır. O da enflasyonla mücadelede sizin normalde yükseltmeniz gereken faizi daha çok yükseltmenize ihtiyaç duyabilir veya para politikasını daha çok sıkılaştırmasına ihtiyaç duyabilir Merkez Bankası'nın.
O da yerel seçimler, yedi sekiz ay sonraki yerel seçimlerde
Tabii zor, zorluk yaratır. Yani bu konuda e, sevgili Bilge Yılmaz da bir uyarı yaptı sosyal medya hesabında.
zorluk yaratacak.
Ben de yaptım. Gerçekten bunların çok derinleşmemesi, büyümemesi gerekiyor ama pek de umurlarında değil gibi davranıyorlar. Şu anki görüntü bu.
Peki bu seçime doğru özellikle depremden önce bir şey vardı. Yani her şeyi vermek üzerine kurulu bir seçim ekonomisine gelinmişti. Sonra deprem araya girdi. Şimdi tekrar böyle bir böyle bir şey var. Yani bir sürü şey arttırılıyor falan. Bunların bir maliyeti oluyor mu?
Mutlaka tabii. Yani şimdi bütçe açığında ilk üç ayda e, bir artış gördük ama asıl artış bundan sonra gerçekleşecek. Çünkü mesela E Y T e, ki emeklilikler yeni başladı. Onun maliyeti bu seneye e, özellikle Haziran ayından sonra e, yansıyor olacak. Ee, yine e, emekli maaşlarının beş bin beş yüzden yedi bin beş yüze tamamlanıyor olması e, yine e, Nisan ayından itibaren e, yansıyacak bütçe e, verilerine. Bu hemen hemen bu beş bin beş yüz yedi bin beş yüz arasında iki yüz milyar T L civarında bir yıllık maliyettir. E, E Y T ilk yıl yüz elli milyar, ikinci yıl iki yüz elli milyar gibi bir maliyettir. İlave borçlanma veya ilave e, bütçe açığı yaratacak kısmını söylüyorum. <coughs> E, bütün bunları topladığınızda yani bu senenin bütçe açığının planlanan iki katından az olması az olursa şaşırırım. Yani altı yüz milyar, altı yüz elli milyar civarında olan bütçe açığının bir nokta iki bir nokta üçün altında olursa çok şaşırırım açıkçası.
Peki bu kur korumalı mevduat ne durumda? Yani onun bütçeye maliyetleri de epeyce yüksekti.
Geçen sene çok yüksekti. iki yüz milyar lira gibi bir kamu ödemesi gerçekleşti.
Hı hı.
Önemli kısmı hazineden doksan bir milyarı.
Bir cazibesini de yitirdi mi? Yani eskisi kadar böyle hani e, vatandaş hani kur korumalı mevduat sistemine parasını yatırmıyor gibi şeyler de konuşuluyordu. Ne durumda şu anda onu da merak ediyorum.
Evet, e, tabii cazibesini yitirdikçe yeni tatlandırıcılar vererek veya yeni zorlamalar vererek kurumları özellikle e, buraya yönlendiriyorlar. Yani kurumlar e, kur korumalı mevduattan elde ettikleri gelirden hiçbir vergi ödemiyorlar. E, yine kurumlar e, buraya yatırdıkları zaman e, bankalar çok daha az menkul kıymeti almak durumundalar ve çok yüksek faizler alabiliyorlar burada.
Evet.
Yani e, bir e, şirket veya bir ev açısından orada yüzde otuzun üstünde faiz alması e, mümkün. Ama aynı zamanda kur artışından da faydalanması mümkün. O yüzden bütün bu tatlandırıcılar aslında sizlerin, bizlerin cebinden çıkıyor.
E, ilk e, üç dört ayda kur korumalı mevduata ödenen para pek olmayacak. Ama bunun da önemli sebebi Merkez Bankası'nın sürekli döviz satıyor olması e, ve kuru tutmak için e, bu kadar e, baskılamasından kaynaklanıyor. O da bir döviz likidite sorununa yol açtı artık e, Türkiye'de. Yani Merkez Bank kur korumalı mevduattan Merkez Bankası'na döviz geliyor. İhracatçılardan Merkez Bankası'na döviz geliyor. Ama Merkez Bankası'nın rezervlerinde hiçbir e, artış yok. Üstüne üstlük Merkez Bankası bu kadar döviz satıyor. O da sistemin içine gitmiyor. Tamamen ithalat talebi cari açık e, olarak e, ortaya çıkıyor. Geçtiğimiz ay biraz evvel veriler açıklandı. E, Zaten cari açık sekiz milyar doların üstünde e, çıktı. E, Şubat ayı cari açığı. Hani görünen o ki ilk üç aydaki cari açık neredeyse yirmi iki yirmi üç milyar dolara geçmiş olacak.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen hafta bir açıklama yaptı. Bu böyle benim